Anneciğim, sen bugün hayvan kardeşlerinle mamanı mı paylaşmak istiyorsun? Düşünceli oğlum benim. Hazırlayalım mı? Hadi gel. Gel birkaç poşet mama hazırlayalım o zaman. Gel, otur burada beraber hazırlayalım. Poşetlerimizi alalım. Poşetlerin içine mama dolduralım. Aferin benim akıllı oğlum. Düşünceli oğlum. Poşetlerimizi hazırladık. Şimdi bunları dağıtma zamanı. Poşetlerimizi hazırladık. Şimdi seni dışarıya hazırlayalım. Fularını takalım. Gel. Otur. Otur bakalım. Şimdi çıkabiliriz. Aferin oğlum. Aferin. Hadi gidelim oğlum. Hadi gel. Aferin. Kardeşlere mama götürüyoruz. Kardeşlere yemek götürüyoruz. Gel anneciğim. Gel. Bırakabilirsin oğlum. Gel. Bırakabilirsin poşeti. Bırakabilirsin. İlk poşeti burada bırakabiliriz. Hadi gel. Gel Zeus. Ver anne. Aferin oğluma. İlk poşetimizi açalım. İlk poşetimizi buraya açalım. Şöyle bırakalım. Sıra ikinci poşetimizde. İkinci poşetimizi de şuraya bırakalım. Ağzını da açalım. Tamam. Sadece üçüncü poşetimiz kaldı. Üçüncü poşetimizi de buraya bırakalım. Poşetimizi açalım. Bugünkü mamalarımızı da dağıttık. Teşekkür ederim oğlum. Bugünkü sorumluluğumuzu da yerine getirmiş olduk.